Arkadaşlar merhabalar, ben Sidar. Bugünkü konumuz AYT Biyoloji nasıl fullenir? Ben nasıl fullemiştim? İşte hangi kaynakları çözmek gerekir? Hangi hocalardan ilerlemek daha mantıklı? Ve genel tavsiyeler, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir kendimi tanıtayım. Ben Sidar arkadaşlar. 2024 YKS'de Tıp Fakültesi kazanmıştım. İnönü Üniversitesi'nde okuyorum şu anda. 2. sınıftayım. Ve AYT Biyoloji hakkında taktikler vermeye başladım. Taktik demekten ziyade yani ben kendi sürecimde neler yapmıştım, bunların ne getirileri oldu vesaire, bunlardan bahsetmek istiyorum. En önemli gördüğüm kısımlardan. Öncelikle arkadaşlar şundan bahsetmem gerekiyor. Şimdi ben burada size söyleyeceğim bazı kısımlar olacak fakat en sonunda bu AYT biyoloji konusunda özellikle en önemli olan ne biliyor musunuz? En son, yani son böyle bir ay mı desem, son birkaç hafta mı desem, o aralıkta AYT biyoloji hakkındaki çalışmalarınız sizin AYT biyolojide ne yapacağınızı genel olarak belirliyor. Yani sen bir adam gitsin 2 ay boyunca AYT biyoloji çalışsın, 3 ay boyunca AYT biyoloji çalışsın, tamam mı? Fakat bunu sınavdan bir yıl önce yapmış olsun mesela, diyelim ki. Sınavdan 9 ay önce 3 ay boyunca AYT biyoloji çalıştı. Son bir insan daha olsun. O insan da gitsin sınava son 2 hafta kala komple mesela AYT biyoloji çalışsın. Abi gerçekten o son 2 hafta çalışan bir insan daha başarılı olur. Neden? Çünkü yani eğer ki bu arada yani mesela o 3 ay çalışan insan daha sonrasında hiç AYT biyolojiye bakmazsa eğer, yani son 2 hafta çalışan daha başarılı olur. Çünkü son dönemde ne yaptığınız önemli. Tabii ki çalışın. Tabii ki 3 ay boyunca işte çalışan kişinin yaptığı yanlış demiyorum. Fakat bunu son zamanlarda bir şekilde bunu süreklilik şeklinde tekrar etmesi lazım. Yani tekrar olmazsa son dönemlerde AYT biyolojiye dair eksik konularınıza veya böyle genel tekrar tarzı şeyler yapmazsanız çok başarılı olunmuyor benim gözlemlediğim kadarıyla. Ve mesela kendim neler yapmıştım son dönemde? Ben son dönemden başlatarak söylemek istiyorum. Arkadaşlar son dönemde böyle geniş özet tarzında böyle nasıl desem son tekrar videoları izlemiştim. Genelde o son tekrar videolarında Biosem adlı bir kanal vardı. O hocadan izlemiştim. Ve gayet bana faydası oldu yani. Çünkü son tekrarlar gerçekten çok önemli. Yani o sonda ne çalışırsan o senin aklında bir şekilde kalıyor. Yani çok önceden ne kadar çalışmış olsan da o bilgilerin gelmesi zor oluyor birazcık. Son dönemde çalıştıklarına göre tabii ki. Biyoloji konusunda özellikle. Yani diğer derslerde böyle değil ama biyolojide cidden böyle bir durum var. Son dönemlerde cidden yoğun bakmak gerekiyor biyolojiye.
Akılda kalıcılık açısından. Arkadaşlar şimdi çok uzattım bu kısmı biliyorum ama önemli olan kısmın son kısmı olduğunu, son süreç olduğunu belirtmek istemiştim. Neyse, başlangıca gelirsek. Başlangıç olarak önce TYT Biyoloji'nin tüm konularını bitirmeniz gerekiyor. Zaten bu çok uzun bir süreç değil yani. TYT Biyoloji dediğin kaç hafta sürecek abi? 2 hafta sürsün, hadi diğer derslere odaklanmış ol, 3 hafta sürsün. TYT Biyoloji öyle çok da uzun uzun diye bir ders değil. TYT Biyoloji'nin tüm konuları zaten 2-3 haftada içinde biten bir ders. Bittikten sonra AYT Biyoloji bizim asıl konumuz. O yüzden TYT Biyoloji'ye dair pek bir şey söylemeyeceğim. AYT Biyoloji'de ne yapmak gerekiyor? Başladım TYT Biyoloji'nin konuları bittikten sonra. Benim ilk olarak o zamanlar izlediğim kanaldan bahsedeyim. Ben Doktor Biyoloji izlemiştim ama şöyle bir durum var. Yani gerçekten hani insanların genel olarak dediği şey ne? Doktor Biyoloji bir tık daha hani özet tarzında, yani tekrar tarzında dinlenecek bir hoca diyorlar genel olarak, sıfırdan dinlenmeyecek. Benim için doğru mu? Benim için arkadaşlar bir tık doğru olabilir. Çünkü ilk konuyu dinlerken gerçekten hani biraz fazla gelebiliyor insana. Yani tam böyle anlamayabiliyorsunuz. Fakat sonradan dönüp izlediğin zaman mesela Doktor Biyoloji'yi tekrar amaçlı, o zaman gerçekten daha büyük faydaları oluyor bence. Onun dışında benim sıfırdan başlayanlar için önereceğim kanal arkadaşlar, Cici Biyoloji diye bir kanal var. Ben o kanalın bizim zamanımızdaki videolarını bayağı severek takip ediyordum. Adam gayet de güzel anlatıyor bence, gerekli kısımlardan iyi bahsediyor. Yani hocanın MEB'e dair olan bilgisi çok yüksek. Yani adam MEB'in tüm konularını yani müfredatta olanları, müfredatta olmayanları çok iyi biliyor ve ayırt edebiliyor. Bu yüzden başlangıçta oradan izlerseniz kafa karışıklığınız olmaz yani. Adam MEB'in dışında hiçbir şey anlatmıyor. Komple olarak adam MEB'de ne varsa onu anlatıyor. Çok fazla adam dedim. Neyse yani böyle kelimelere takılmayın. Asıl anlatmak istediğime odaklanın. Benim önereceğim ilk başlangıç için dediğim gibi Cici Biyoloji. Soru bankası konusuna gelirsek arkadaşlar, yani soru bankası çözmek fayda eder mi? Eder. Yani hiç çözmesen fullleyemez misin? Hiç çözmesen de AYT Biyolojiyi fullleyebilirsin. Yani soru bankası gerçekten o kadar da önemli değil. O yüzden soru bankası olarak çok bir tavsiye vermek istemiyorum. Yani benim o zamanlar mesela Paraf IQ vardı. Ama o kitap fiyatları da çok yüksek. 500 lira gidip de ben Paraf IQ çözeceğime, yani bilmiyorum. Neyse boş verin de. Hani kitap fiyatları da değil konu ama hani mesela Paraf IQ'nun AYT biyolojisi vardı. Bayağı zordu mesela. Bana bir fayda etmiş midir? Bilmiyorum, zannetmiyorum. Yani çok zor sorular çözmenin ne faydası olacak ki yani AYT biyoloji için. Önemli olan o bilgiyi bilip bilmediğin.
Yani ve ben o kadar aşırı derece zorladıklarına da hiç şahit olmadım yani AYT biyolojide o kadar hani böyle. Bundan dolayı soru bankası tabii bir tane hani çözebilirsiniz, orta seviye, zor seviye bilmiyorum yani bir kafanıza göre bir şeyler çözün. O da hani bilgileri pekiştirmek amaçlı olur yani. Hani kolay seviyede çözseniz fark etmez, o amaç orada tekrar yani. Yani bunu bir kitap okuması gibi de düşünebilirsiniz. Ha kitabı okumuşsun, ha soruları çözmüşsün. İkisini de yapsan bir şey fark etmiyor. Veya tekrar etmişsin direkt videolardan tekrardan açıp. Bunların hepsi neredeyse aynı şeyler. Önemli olan o bilgiye dair bir şeyler okumak. Sorularda da o bilgiye dair şeyler geçtiği için anlaşılacağı üzere hani o da bir tekrar oluyor. Benim açımdan bu şekilde yani biyolojinin %10'u yani ilk bilgiyi öğrenmekse %90'ı da onun tekrarı bence yani. Çünkü tekrar ettikçe o bilgiler aklında kalıyor. Veya işte dediğim gibi son dönemlerde çok geç kaldıysanız hiç ümidinizi kesmeyin. Son dönemlerde direkt çalışarak mesela son 3 haftan kalmış olsun abi AYT biyolojiyi bitirebilirsin. Sen o konuları birer kez bile geçsen yani bitirebilirsin derken hani en azından 10 doğru yaparsın. Çünkü birer kez geçtin diyelim çok üstünden geçer gibi okudun ettin veya işte videolardan dinledin. Yine de çok iyi şeyler yapabilir misin? Yapabilirsin. Neden? Çünkü son dönemlerde yapmış olacaksın. Bu yüzden az çalışmayı son dönemlerde de yaparsanız hani kötü olabilirsiniz. Son dönemlere kadar 5 doğru, 6 doğru, 7 doğru falan yapıyor olabilirsiniz. Önemli olan son zamanlar yaptıklarınız AYT biyolojide. Bunu da hiç unutmayın. Benim diyeceklerim bu kadar mı? Hayır değil yani. Cici Biyoloji'den ilk olarak dinleyebilirsiniz dedim. Zaten başka da bir şey kalmıyor. Sonradan tekrar amaçlı. Benim tekrar amaçlı önereceğim hoca işte doktor biyoloji dediğim gibi. Onun dışında da son dönemlerde özellikle Biosem kanalı var. Adamın son tekrar videoları var. Böyle uzun uzun AYT biyoloji full tekrar tarzında videoları vardı benim hatırladığım kadarıyla. Veya konu konu da olabilir. İşte bitki full tekrar olabilir mesela. O tarz bir şeyler vardı. Ve o videolar gerçekten bayağı faydalıydı. Yani son dönemlerde onu izledikten sonra girmiştim ve yüksek ihtimalle sınavda full yapmama en doğrudan etki eden o oldu. Çünkü son dönemde yaptığım bir çalışmaydı ve gayet de faydalıydı. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kısa bir özet geçeyim sizlere. Başlangıçta dediğim gibi MEB müfredatına gayet hakim olan bir hoca Cici Biyoloji. Oradan başlayabilirsiniz. Sonrasında tekrar amaçlı ara ara yani ne zaman başladığınıza göre değişir. Ara ara işte bu doktor biyolojiden bu konuları tekrar edebilirsiniz. Veya işte tüm konular bittikten sonra işte MEB kitaplarından da okuyabilirsiniz, soru da çözebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Yani gerçekten inanın ki bir farkı yok yani. Bir farkı olsa ben söylerim yani. Hani gerçekten onu da yapsanız, onu da yapsanız yeter ki tekrar edin. Gerekirse gidin başka bir kanaldan baştan izleyin. Hani o kadar abartmadan tabii ki yani sürekli not alarak tekrar etmeyin yani ama kısa kısa öyle tekrarlar yaparak zaten aklınızda kalır. Son dönemde de dediğim gibi asıl önemli kısım son dönem. Son dönemde de full tekrar tarzı videolar olabilir. Veya hani baştan açıp bir listeyi izlemek olabilir. Bu tarz şeyleri yapın son dönemde. Çünkü en önemlisi gerçekten son dönem. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şu anda tekrardan videolar atmaya başlıyorum kanala. YKS zamanında en son videolar atıyordum. Tekrardan videolar atmaya başlayacağım. Faydalı videolar çekeceğimi düşünüyorum. O yüzden abone olarak beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ve videoyu beğenip yorumda yazabilirsiniz. Farklı video içerikleri istiyorsanız. Görüşürüz. Bay bay.